Bu videoda manuel kurulum paketi oluşturmadan önce içerisine bizim bileşenlerimizi aktif etmeyi, lisansımızı aktif etmeyi göstereceğiz. Bu sayede daha sonrasında kurulum paketini kurduktan sonra ekstra, örnek veriyorum, bir EDR Optimum satın aldınız. Bunun için bir EDR Optimum bileşeni eklemenize gerek kalmayacak veya herhangi bir farklı bileşenler eklemek zorunda kaldınız. Bununla ilgili işlemleri gerçekleştirmek durumunda kalmayacaksınız. Direkt cihazın üzerinde bu bileşen aktif olarak gelmiş olacak. Bazıları lisans gerektirecek, bazıları lisans gerektirmeyecek. Bunun için nasıl yapacağımızı gösteriyor olalım. Sol taraftan uzaktan kurulumun, daha sonrasında kurulum paketlerinin içerisine giriyoruz. Bunun içerisinde tabii ki en başta gelişmişe tıklamamız gerekiyor. Daha sonrasında herhangi bir şeyin içerisine girelim. Mesela Windows 11.9 uygulamasının içerisine giriyorum. Özellikler diyorum. Daha sonrasında buradan isterseniz ayarlarınızı yapabilirsiniz. Bu şekilde buraya ayarlara girdiğimizde aşağı doğru geliyoruz. Bu tarafta sizler için hangi bileşenlerin açık olduğunu varsayılan olarak bu şekilde bileşenler aktif geliyor. Tabii ki bu da EDR Optimum. Yani bizim eğer EDR Optimum bileşenimizi aldıysak, lisans yapılandırmasını, lisansını aldıysak bu tarafta EDR Optimum bileşenini aktif etmemiz gerekecek. Bir EDR Expert lisansınız varsa tabii ki burada EDR Expert'i açmanız gerekecek. Bir Kata özelliğiniz varsa, Kata tarafında bir lisanslamanız varsa yine bunu açmanız gerekecek. Bu tarafta veri şifreleme ile ilgili, dosya şifreleme ile ilgili bir bileşen açmak istiyorsak, dosya şifreleme yapmak istiyorsak bu tarafta yine bu bileşeni gelip burada aktif etmemiz gerekecektir. Yine tam disk şifreleme ve BitLocker Management ile ilgili bileşenlerimizi buradan aktif edebilirsiniz. Bu tarafta bununla ilgili bileşenlerimizi buradan açıyoruz. İstersek lisans anahtarını buradan gerçekleştirebiliriz. Bu tarafta bizlere Kata ile EDR Expert'in aynı anda seçilemeyeceğini söylüyor. Bu tarafta lisans anahtarına geliyoruz. Lisans anahtarını şu şekilde, eğer istersek buraya göz at deyip lisansımızı girebiliriz. Daha sonrasında cihazlarımız otomatikmen lisanslanmış olacaktır. KSC ile haberleşip lisans almasına gerek kalmadan. Uyumsuz uygulamaların listesini buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Bu tarafta uyumsuz uygulamalara otomatik olarak kaldır butonu var. Bunu kapatabilirsiniz. Bir de revizyon geçmiş tarafı var. Bu tarafta yine ayarlar kısmında isterseniz temel tehdit korumasını da açabildiğimiz gibi ya da diğer özelliklerimizde açabildiğimiz gibi yine kapatabiliyoruz. Bu şekilde buradan bileşenlerimizi aktif edip ya da pasif edebiliyoruz.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla bilgi için info@güneybilisim.com'a, destek için destek@güneybilisim.com'a mail atabilirsiniz.